Ee, amcaya bir verebilir misiniz mikrofonu?
Yok, ben öyle değil. Zaten seninle görüşmek için ben harbiden gelmişim.
Yok, konuşalım.
Bir elini sıkacağım, geri geleceğim.
Maşallah. Elini de öperiz, sarılırız da sana amca, hiç önemli değil. Kalkarken hallederiz onu. Tamam. İsminiz neydi? Kalkmayın, kalk.
Valla ondan da gelemem. Ondan da gelemem. Ben yaşlı adamım.
Eyvallah. Hoş gelmişsin.
Ha, yetmiş yaşındayım. Niye yoldayım?
Hoş gelmişsin.
Hayır.
İyisin.
Canın sağ olsun, Allah razı olsun.
İsim nedir amcacığım?
Benim ismim Salahattin'dir.
Selahattin. Hoş geldin Selahattin amca.
He, seninle görüşmek için Ağrı'dan geldim.
Başım gözüm üstüne geldin.
Benim oğlum da burada, üç kişi var.
Maşallah. Evet, evet, evet. Seninkiler buradalar zaten.
He, üç kişi burada, çel çocuk hepsi burada.
Eyvallah. İyisin, sağlığında afiyettesin.
Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür.
Bir ihtiyaç, sıkıntı yok inşallah.
Sadece ziyaret etmek için geldim. Hani çok geçmiş olsun, Allah'a çok şükür.
Hoş geldin. Eyvallah. Hoş geldin.
He, yine burada teşekkür ederim.
Baş göz üstüne geldin. Çok memnun oldum. Bize dua et inşallah.
Allah razı olsun. Çok güzel.
Allah yetiştirdiğin çocuklar için de senden razı olsun.
Amin, amin. Sağ ol. Seni rahatsız etmeyelim.
Eyvallah, selametle, estağfurullah.
Tekrar kurban olayım.
Estağfurullah. Eyvallah. Eyvallah, selametle.
Sağ olun.
Allah'a emanet.